Selam, bugün sizlerle birlikte balkonda kalacağız akşama kadar. Süre yetmeyecek ama e, olsun, yine de vakit geçireceğiz şimdi. Hadi geçelim. Biraz güneş geliyor, o yüzden gözlüğümü takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu boyayacağız. Böyle gezegen falan yapacağım üstüne. E, gezegeni böyle bir renk yaptım. Bu renkle boyayacağım. Şimdi boyayacağız. <clears throat> Fırçamızı aldık. Böyle yeşil ve pembe karıştırdım ve böyle bir renk oluştu. Şimdi o renkte bir gezegen çizeceğim. Ee, az alıyorum. Sanırım renk bozulmuş. Asla pembe eklemem lazım şimdi. Çünkü yeşile dönmüş bu. Normalde bakın şöyle bir renk oluyor. Boyadım o esnaya. Ekliyoruz pembeden. Çok yavaş geliyor doğrusu. Tamamdır. Bu arada çocuk sesi gelebilir. Kardeşim de gelebilir. Karıştırıyoruz. Bence rengimiz çok güzel oldu. Evet. Bakıyorum. Çok güzel renk. Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi gezegen yapalım. Bununla biraz bir deneyeceğim. Bununla şey gezegenin o tarafını belirteceğim. Çünkü fırça çok bol geliyor. Hemen yapıyorum. Bu kısmı çizeceğim. Şey duvarın rengi gibi oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse. Tamam, olmuyormuş bununla. Fırçayla yapacağız mecbur. Fırça da bayağı bir büyükmüş ya. Bu arada bunu siz tek başınıza yapmayın. Yapmak, bunu bir yapmak bir zorluk zaten ya.
Yuvarlağımızı çizdim. Hani Venüs müdür adı, Uranüs müdür ne? Hani bir tane var ya, adını unuttum. Onu çiziyorum. Hatta telefonumun kılıfı da öyle. Bir tane çizmiştim. Ya arkadaşlar olmadı. Ya çok kötü oldu. Bu kısmı almaya çalışacağım. Ya çok kötü oldu. O kadar büyük şey almışım ki. Ay, çıkıyor çıkıyor. Bunu da çıkartmayı deneyeceğim. Bunu da almıştım. Bu kısım böyle oldu. Şimdi oraya yeşil yapacağım. Sonra bunu kurutacağım. Sonra devam edeceğiz yine. Şimdi yeşil rengi çıkartacağım. Ay fırçanın şeyi de fırça şimdi fırça böyle bunu süreceğim. Renkler karışmasın diye bütün rengini buraya kağıda yapıyorum. Yeşilden bandırıyorum. Bu kadar uğraşmıştım ya. Neredesin? Ha? Tamam. Yeşili boyuyorum tekrardan. Kurusun sonra yapacağız. Şu kısmını da boyayayım. Yuvarlak kalsın sadece. Neyse en azından üstünden geçmiş olduk. Daha güzel bir renk oldu. Bu arada bunu biz e, okulda ustalar falan geldi. Öyle yaptık. Sizin de okulunuza geldiyse ve yaptıysanız bence pembe ve yeşil renk akrilik boya alın. Sonra karıştırın, böyle gri, gri bir renk çıkıyor. Çok güzel. Böyle bir renk daha çıkıyor. Üç renginiz olmuş oluyor. Neredeydi o çizdiğim şey? Burada. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bu burada kurusun. Biz sonuna kadar atıştırmalık yiyelim. Şimdi bu kısma gidelim.
Çilekli sütüm, muzum ve çikolata var. Çikolatadan yiyeceğim. Çilekli sütü sonra yiyeceğiz. Aldım. İçinde sadece üç tane varmış. Bu kadarla doyarım zaten yani. Olmazsa da yani anneme derim. Bir şeyler verir yani. Açalım. Bu arada arkadaşlar bunlar beş dakikaya falan kuruyor yani. Evet açtım. Şimdi yiyelim. Çöpümüzü de bunun içine koyacağız. Bir tane daha yiyeceğim. Bundan ama bilmiyorum. Bu. Bu çıktı. Bunu da koyalım. Açalım. Açtım. Şimdi yiyelim. Afiyet olsun. Bu arada neler getirdiğimi göstereceğim şimdi. Günlüğümü, kalem, ip, çanta eşyaları koymuştum. Gözlük. Sanırım gösterdim de unuttum gösterdim göstermedim diye her şeyi. Şarj kablosu, sonra boyalar falan var. Bir de işte gösterdiğim muzlar var. Şimdi ip atlayalım. Görüyorsunuz hiç bu arada bilmiyorum. Ana! Kaza oldu. Toplarız orayı sonra da. Bence bu kadar yeter. Bir sürü de mandal varmış ya. Tamamdır. Bu kadar suyum var, göstereyim. Ben küçükken hep şey burada böyle kalmaca oynardım. Tamam mı falan olur yanıma. Bu arada şey video sanırım akşama kadar olmayacak çünkü dışarı çıkabiliriz. Şimdi bakalım kurumuş mu?
Daha kurumamış. Neyse, onu bekleyene kadar bari biz de yatalım az. Arkadaşlar ben videoyu durdurup biraz bekleyeceğim. Ve kardeşim geldi.
Şunu giydirsene. Ne yaptın sen? Yağmur şunu giydirsene.
Geldi yine başıma. Ama o benim de.
Um.
<laughs> Şimdi telefon kılıfımı boyayalım. Efendim, böyle kılıfımı böyle aslında bunu renklendireceğim. Şey kuruyana kadar. Şimdi bundan sonra bir tane kağıt alalım.
Evet.
Arkadaşlar benim şarjım tek e, part iki yapabilirim. Şimdi görüşmek üzere ama ilk önce şunu yapacağım. Aa, çok kötü oldu. Silelim bunu.
Al, al bakalım yeşil.
Böyle bunu renklendireceğim. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.